Evet, birinci sorumuz, verilen şiirin ana teması ontolojik olarak aşağıdaki yargılardan hangisinin anlatmak istediği ile benzerlik göstermektedir? Ontolojik olarak yani. E, şiire bakalım. Şakaklarıma kar mı yağdı, ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum, yalan. Evet, e, ontolojik olarak diyor. Burada ne anlatmak istenmiş veya aşağıdaki şıklardan hangisiyle benzerlik gösteriyor? Aslında e, çok da iyi seçilmiş bir soru olmadığını söyleyebilirim. Zira tamamen yoruma bağlı bir sonuç çıkaracağız. Yani bir ırmakta iki kere yıkanılmaz diyor Heraklitos'un cümlesi. Ee, her şey değişir yani. Dolayısıyla e, burada ne var? Yani ben değiştim. İşte bu güler yüzlü adam ben değilim. Hani bu yüz benim mi filan, nasıl da değiştiğini anlatan bir şiir bu. Dolayısıyla aslında A şıkkında ki ifadeyle bir benzerlik gösteriyor. Ama gene de yorumlanabilir. Mesela varoluş özden önce gelir. Hayır, bunun hiçbir alakası yok. İnsan her şeyin ölçüsüdür. Ee, bununla da çok alaka kurulamaz. Düşünüyorum o halde varım ile de alaka kurulamaz. Varlık aynıdır, değişmez. Bu da e, denmiyor. Dolayısıyla bir ırmakta iki kere yıkanılamaz e, sözüyle benzerlik kurulduğunu belirtebiliriz. A şıkkı. İkinci sorumuzda diyor ki bu parça aşağıdakilerden hangisini desteklemektedir? E, parçaya bakalım. Teknolojik gelişmeler hayatımızı kolaylaştırırken insan ve doğa yaşamını tehdit eden sonuçları da beraberinde getirmektedir. Örneğin enerji üretmek için yapılan nükleer santrallerin doğaya ciddi zarar vermesi ya da genetiği değiştirilmiş sebze ve meyvelerin sağlığımızı bozarak bizi hasta etmesi gibi pek çok sorunla karşı karşıya kalabiliriz. Dolayısıyla e, parçada anlatılan şey hangi şıkkı desteklemektedir?
Şıklara baktığımızda teknolojiden vazgeçilmesi gerektiği, e, hayır, bunu söylemiyor yukarıdaki parça. Evrensel ahlak yasasının olamayacağı konusu hiç alakalı değil. Faydalı olan eylemin aynı zamanda ahlaki olduğu, bundan da söz edilmiyor. Teknolojik gelişmelerin bireylerin yaşamından daha önemli olduğu, e, hayır. Teknolojik ürünlerin uygulamada pek çok etik sorunu beraberinde getirdiği. Şimdi bu şık e, galiba bizim cevabımız. Fakat gene de bu şıkta bir belirsizlik var. Yani teknolojik ürünlerin uygulamada pek çok etik sorunu beraberinde getirdiği diyor. Aslında sorun etik değil yani. E, ahlaki bir problem değil. E, teknolojinin ortaya koyduğu bazı faydalarının yanı sıra bazı zararlarının da olduğu söyleniyor aslında. Dolayısıyla e, etik sorun olarak değerlendirilmesi e, çok da açık bir cevap değil. Ama gene de diğer şıklarla kıyaslandığında E şıkkı bizim cevabımız gibi duruyor. Üçüncü sorumuzda diyor ki bu metinden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? E, metne bakalım. Hırsızlık kötüdür, haksızlık etmek iyi değildir, işkence etmek yanlıştır gibi yargılar her sağduyulu insanın her zaman ve her yerde kabul edeceği gerçeklerdir. Bu gibi eylemler hukuki açıdan suç, ahlaki açıdan kötü, dinsel olarak da günah sayılmıştır. Bununla birlikte her toplumda dürüstlük, iyimserlik, haksız kazanç elde etmeme gibi eylemler de ahlaki açıdan iyi olarak nitelendirilmiştir. Dolayısıyla bu metinden hareketle e, hangisine ulaşamayız diyor aşağı şıklardan. Şıklara baktığımızda A şıkkında diyor ki bazı ahlak ilkeleri evrenseldir. E, bu cümleye ulaşabilir miyiz yukarıdaki ifadelerden? E, ulaşılabilir yani. Ahlak ilkeleri toplumdan topluma değişir. E, şimdi burada e, yukarıdaki ifadeyle aslında çatışan bir cümle var. Yani biz e, evrensel bir ahlak ilkeleri ararken e, ahlak ilkelerinin e, yerel olduğunu söylüyor B şıkkı. Dolayısıyla burada bir sıkıntı var. Yani yukarıda anlatılandan bu cümleye ulaşabilir miyiz? Ahlak ilkelerinin toplumdan topluma değişeceğine e, hayır, ulaşamayız. Dolayısıyla B şıkkı. Diğer şıkları okumaya gerek var mı? İsterseniz okuyalım. İnsanlara zarar veren davranışlar ahlaki açıdan kötüdür. Evet, bunu yukarıdaki metinden çıkarabiliriz.
Ee, bazı konularda din, hukuk ve ahlakın ortak tavrı söz konusudur ki yukarıda bu aslında çok açıkça anlatılıyor. Toplumlarda insanın değerini gözeten tutum ve davranışlar iyi olarak nitelendirilir. Yani iyi olarak nitelendirilmiştir diyor. Dolayısıyla bu da e, çıkarılabilir. B şıkkına ulaşamayız. Cevabımız B şıkkı. Dördüncü sorumuz, bu metne göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. Burada da ulaşılabilir diyor. Metne bakalım. Mitos, epos, logos, evreni, dünyayı ve insanı anlama çabası olarak karşımıza çıkan insanın kültürel basamaklarıdır. Mitoslar, insanlığın çocukluk döneminde ortaya çıkmış, evreni, insanın varlığını ve onun edimlerini düş gücüyle oluşturulan kutsal modeller yoluyla anlamlandırma tarzının ürünleri olmuştur. Epos, mitosların artık toplumsal kültürel gelişmelerle birlikte ede, edebi bir hal almış şeklidir. Logos ise Antik Yunan doğa bilginlerine göre gerçeğin insan sözüyle dile gelmesidir. Logos insanda düşünce, doğada kanundur. Düşünürün görevi logosu bulmak, sırlarını açığa çıkarmak, insan sözüyle dile getirmektir. Logos kavramıyla ifade edilen doğayı yine doğal olanla anlama ve açıklamaktır. Dolayısıyla e, bu metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşabiliriz diyor. Aşağıdakilerine bakalım. A. İnsan düşüncesi tarihsel süreç içerisinde mistik açıklamalardan sıyrılarak rasyonel bir nitelik kazanmıştır. İnsan düşüncesi tarihsel süreç içerisinde mistik açıklamalardan sıyrılarak rasyonel bir nitelik kazanmıştır. Buna ulaşabilir miyiz? Ee, evet. Aradığımız şık bu gibi duruyor. Gene de diğer şıklara bakalım. Olayları ve olguları açıklarken kişisel görüşler her zaman etkili olmuştur. Ee, hayır. Antik Yunan'da doğa olayları karşısında akılsal açıklamalara yer verilmemiştir. Hayır. Evreni anlama çabası metafizik olarak kalmıştır. Hayır. İnsanın evreni anlama çabası tamamlandığından dolayı sona ermiştir. Hayır. Dolayısıyla bir e, büyüsel, mitolojik açıklamalardan sıyrılarak gittikçe rasyonel bir açıklama kazandığını söylüyor aslında yukarıdaki metin. Dolayısıyla A şıkkı doğru cevabımız. Beşinci sorumuzda bu metne göre bilimsel gelişmelerin nedeni olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Bilimsel gelişmelerin nedeni.
Metne bakalım. Mısır'da geometri tesadüfen değil, bazı ihtiyaçlardan dolayı zorunluluk gereği gelişme göstermiştir. Bu bölgede yaşayanlar Nil Nehri'nin her yıl taşmasından zarar görmemek ve bu durumu kontrol ederek avantajı çevirmek için geometrik çalışmalara ağırlık vermişlerdir. Dolayısıyla bilişme, e, bilimsel gelişmelerin nedeni nedir? E, yani ihtiyaçlar, mecburiyet. Ne diyor? A. İnsanların merak ve hayret duygusuyla araştırma yapması. Hayır. Düşünce özgürlüğünün var olması. Hayır. Mısır halkının ekonomik olarak gelişmiş olması. Hayır. Ee, insanların doğayı kontrol altına alarak yarar sağlaması. Hmm. Yani bu, bu olabilir. Evet. Yarar sağlamak. Dolayısıyla D şıkkı gibi duruyor. Fakat gene de çok açık değil yani cevap. Ama tabii ki D şıkkı. Toplumun yeni geçim kaynakları elde etmek istemesi. Hayır. Doğru cevabımız D şıkkı. Fakat e, yani buradaki şıkkın biraz daha e, açıklayıcı olarak belirtilmesi gerekirdi. Yani bu soru e, çok yüksek bir puan alan bir soru olmaz diye düşünüyorum. Altıncı sorumuz. Buna göre felsefe yapmanın gerekli olma nedeni hangisidir? Felsefe yapmanın gerekli olma nedeni. Metne bakalım. Biyoloji hiçbir zaman bir biyoloğa nasıl yaşaması gerektiğini anlatmaz. Biyolog da yaşamın anlamının ne olup olmadığını ya da biyoloji yapmanın gerekip gerekmediğini sorgulamaz. Bununla birlikte sosyal bilimler de insanın değerinin ne olduğunu söylemez. Tam da bu noktada felsefe yapmak gereklidir. Ee, yani insanın değerinin ne olduğunu söyleyen şey felsefedir demiş oluyor bu açıklama. Şıklara bakalım. Yaşam, bilgi ve insan üzerine değer üretebilmek, onları anlamlandırmak, anlamlandırabilmek. Ee, evet, A şıkkı aradığımız cevap gibi duruyor. Diğer şıkları okumak aslında gerekmez ama biz okuyalım. Sosyal bilimlerde insan üzerine yeterince çalışma yapmak, hayır. Felsefeyi bilimden daha kesin sonuçlara ulaştırmak, hayır. Bilimlerle ortak çalışmalar yapabilmek, e, bilimsel çalışmalara yetersiz kalmaktan kurtarmak gibi, gibi apaçık yanlış şıklar değil. A şıkkı bizim aradığımız şık. Yedinci sorumuz, Platon'un bu benzetmesinde mağara duvarındaki yansımalarla örneklenen kavram aşağıdakilerden hangisidir? E, benzetmeye bakalım. Platon'un Devlet adlı eserinde şöyle bir mağara benzetmesi vardır. Varsayalım ki bir grup insan sırtları mağaranın kapısına dönük olarak başlangıçtan beri mağarada yaşamaktadırlar. Öyle ki bu insanlar mağaranın dışında ne olup bittiğini göremedikleri gibi başlarını çevirip mağaranın dışına da bakamamaktadırlar. Bu insanlar mağaranın önünden geçen insanların veya diğer canlıların çıkardıkları sesleri duyabiliyorlar ve onların sadece gölgelerinin mağaranın duvarına yansımasını görebiliyorlar. Bu insanlara göre gerçeklik mağaranın duvarlarında görünen gölgelerden ibarettir.
Dolayısıyla e, mağara duvarındaki yansımalarla örneklenen kavram hangisidir? Aşağıdakilerden. A. Tümeller, B. İdealar dünyası, e, episteme bilgisi, fenomenler. Evet, mağara duvarındaki yansımalarla örneklenen kavram, e, yani yansıma olarak gördüğümüz şeyler nedir bizim? Aslında görünenler, yani fenomenler dünyası. Fakat fenomen dediğimiz şeyler neyin yansımasıdır? İdealar dünyasının yansımasıdır. Ee, burada cevabımız ne oluyor bu durumda? Yani mağara duvarındaki yansımalarla örneklenen kavram. Yansımalarla örneklenen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Yani e, gölgeler. Gölgeler neyi temsil eder? Fenomenler dünyasını. E, çünkü dünya ikiye ayrılır. Bir idealar dünyası, bir de fenomenler dünyası. Görünenler yani. Gölgeler aslında bunlar. Dolayısıyla D şıkkı bizim aradığımız cevap. Sekizinci sorumuz, bu açıklamaya göre insanı varlık karşısında felsefi bir tavır almaya yönlendiren şey aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Yani varlık karşısında felsefi bir tavır almaya yönlendiren şey olamaz. Ne olamaz? Yani yukarıdaki cümleyi okumadan da bu şıklara bakarak anlaşılabilir ama biz gene de okuyalım. Aristoteles'e göre bir varlık karşısında şaşıp kalma insanı felsefe alanına yöneltti. Dolayısıyla e, varlık karşısında şaşıp kalmak, yani şaşırmak, merak etmek. E, A. Merak ve hayret etme. Evet, bu yönlendirir. B. Bilme isteği, ki merakta bilme isteği vardır. Evet. C. Anlama ihtiyacı. E, elbette ki o da var. D. Sorgulama ihtiyacı. Bütün bunların hepsi aynı şey. Dolayısıyla yaşamı kolaylaştırma isteği direkt olamaz aslında. E, yani cümleleri e, okumaya aslında gerek yok. E, nitekim sonra da adım adım ayın, güneşin, yıldızların devinimlerine baktılar. En sonunda evrenin ortaya çıkışını düşündüler. Bu olaylarla ilgili sorular sordular diyor. E, şaşıp kalma, merak etme, anlama, sorgulama ihtiyacı insanı varlık karşısında felsefi bir tavır almaya yönelten şeydir. E, asla yaşamı kolaylaştırma isteği değildir. Dolayısıyla E şıkkı olamaz. Dokuzuncu soru diyor ki Auguste Rodin bu görüşleriyle hangi iki bilgi türü arasındaki bağı vurgulamaktadır? Rodin hangi iki bilgi türü arasındaki bağı?
Ee, yukarıdaki görüşüne bakalım. Benim desenlerim düşünce kıvılcımlarının ürünüdür diyor ünlü heykeltıraş Auguste Rodin. Sanki pek sık unutulan bir gerçeği hatırlatmak istiyormuş gibi gerçek heykelci yalnızca taşları yontan biri değil, daha önemlisi bir düşünürdür. Başka bir deyişle heykel biçimlendirilmiş düşüncedir. Evet, e, şimdi Rodin nedir? Heykeltıraştır. Yani bir sanat. Dolayısıyla sanat bilgisiyle düşünceyi sorgulayan bir şey. Düşünce nedir? Felsefi bilgidir. Dolayısıyla e, felsefeyle sanatı birleştiren bir yaklaşım. Hangi şıkta görüyoruz bunu? Sanat bilgisiyle felsefi bilgi D şıkkında görüyoruz. Evet, doğru cevap D şıkkı. Onuncu sorumuz. Nazım Hikmet'in bu dizelerinden hareketle Heraklitos'un varlık anlayışı ile ilgili olarak e, aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Nazım Hikmet'in dizelerinde ne diyor? Şehir uzakta, genç adam ayakta. Akıyor şehirden geçen nehir, genç adamın ayakları dibinden. Genç adam bakıyor akarsuya, düşünüyor Heraklit'i. Düşünüyor büyük hakim Heraklit'i genç adam. Kim bilir belki böyle bir akşam, böyle bir akşam Heraklit alnını yeşil gözlü zeytinliklerde akan suya eğdi ve dedi, her şey değişip akmada, bu hal beni hayran bırakmada. Evet, çok iyi bir soru değil bu aslında. Çünkü aslında Heraklitos'un düşüncesini soruyor ama bunun için uzunca bir şiiri kullanmak bence soru sorma tekniğini bilmemektir. Sırf orada şiir yer alsın diye özel bir çaba gösterilmiş gibi bir durum görüyorum burada. Soruyu hazırlayan arkadaşa duyurulur. A. Evrende rastlantı yoktur. B. Varlık sürekli bir oluş içindedir. Varlık sürekli bir oluş içindedir şıkkı bizim bildiğimiz Heraklitos'un düşüncesidir. Dolayısıyla burada denilmek istenen budur. Yani e, Heraklitos'un varlık anlayışı zaten böyle. Dolayısıyla Nazım Hikmet'in dediği şey nedir yani? Varlık sürekli bir oluş içindedir. Tamam. B şıkkı yani. Diğer şıklar alakasız şıklar olacak zorunlu olarak. on birinci soruda da gene benzer bir çaba görünüyor. Mevlana bu dörtlükte ahlak görüşünün temeline aşağıdakilerden hangisini yerleştirmektedir? Beri gel, daha beri, daha beri. Bu yol vuruculuk nereye dek böyle? Bu hırgür, bu savaş nereye dek? Sen bensin işte, ben senim işte. Yani ahlak görüşünü e, temel olarak neye yerleştiriyor?
İnsanın değerinin evrenselliğine, yani insan dediğimiz şey e, evrensel bir şeydir ve e, temele insanın değeri konulmalıdır gibi bir anlayış çıkarmamız isteniyor. Hani sen bensin, ben senim işte filan. Ee, gerçekten Mevlana'nın demek istediği bu mudur? Bence tartışılır. Yani bir defa insanın özgürlüğü hayır, iyinin göreceliği hayır, Tanrı'nın varlığı e, hayır. Yani bu şık aslında e, buradan çıkarılamaz. Bencilliği hayır. İnsanın değerinin evrenselliği yerleştirilmek isteniyor diyor. Bu savaş, bu vurgunculuk, soygunculuk nereye dek? Gel buraya diyor. Sen bensin, ben senim. Yani biz aynı şeyiz. İnsanın değerinin evrenselliği buradan nasıl çıkarılıyor ben anlamış değilim ama cevabımız A şıkkı. Ve on ikinci sorumuz gene e, bir şiire yer verme amaçlı yapılmış bir soru. Aşık Veysel'in bu dörtlüğünden güzellikle ilgili hangisine ulaşılabilir? Güzelliğin on par etmez. Hmm, yani ben beş para diye biliyordum ama güzelliğin beş par etmez değil miydi bu şiir? Neyse. Bu bendeki aşk olmasa, eğlenecek yer bulamam gönlümdeki köşk olmasa. E yani güzellikle ilgili hangi şıkka ulaşabiliyoruz? Güzellik nesneyi yansıttığı, hayır. Sadece doğada bulunduğu, hayır. Özneye bağlı olduğu. Evet, yani senin güzelliğinin kendisi değil, benim bakış açım, bendeki aşk seni güzel yapan şeydir. Dolayısıyla özne güzeli ortaya çıkaran, güzelin güzelliğini belirleyen şey öznenin bakış tarzıdır. Dolayısıyla C şıkkı denmiş olur. Evet. Ee, ancak yani aşka dayandığı da söylenebilir. Mesela bu şıkkın buraya konmaması gerekirdi. Sevgili soru hazırlayan arkadaş, M E B'in yetkili kişisi. Bu şık burada hatalı. Yani böyle bir şık, e, bu şık varsa soruda aşka dayandığı da söylenemez mi yani? Güzellikle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Evet, güzelliğin aşka dayandığı söylenebilir. Bu buradaki açıklamaya göre. Öyleyse bu şıkkı buraya koymayacaksın kardeşim. Evet, normalde cevabımız özneye bağlı olması ama e, öznenin nesine bağlı? Yani e, dolayısıyla e, o şıkkı koyduğun zaman sıkıntı oluşur burada. Yani çeldirici diye koymuşsun fakat yanlış. Bu soru hazırlama tekniğinden habersiz olmak anlamına gelir. Her neyse cevabımız C şıkkı.